Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber alışveriş yapacağız. İşte hayır gel anne.
Hadi.
Bunlardan bir bağım almıştım ama ben yemedim.
Hoşuna gitmedi mi? Zeytin alacağız şuradan Ayşegül.
Zeytin şu tarafta mı?
He, şu orta var ya, orta yerde. Orta yerin arka tarafında. Hadi o tarafa doğru yürüyelim.
Önden çeksene sen beni.
Yürü sen yürü.
Arkadaşlar.
Ben arka arka mı gideyim Ayşegül?
Bazı kameramanlar öyle yürür.
Olmaz. Hayır, ben kameraman değilim. Gel.
İşte.
Hangisinden alıyorduk ki? Şundan mı alıyorduk? Şundan mı alıyorduk? Yeşil zeytin değil ya.
Siyah zeytinlerden alalım, belki ben yerim. Yerim ya, düşünüyorum. Şurada.
Şu mu en iyi zeytin abi? Yarım kilo alabilir miyiz?
Alalım, ben de yiyeceğim.
Ne kadar kilosu? Tamam. Ha şu mu?
Alalım. Ay. Ay yavaş. Arkadaşlar küçük. Anne şeyi göstersene. Şuraya koyalım.
Dön Ayşegül buradan.
Dönelim.
Arkaya.
Nereye gidiyoruz? Sucuk almaya gidiyoruz değil mi?
Sucuk alacağız da. Onu şeyden alalım. Buradan istemeyen. Yürü.
Tamam. O zaman bir tane ekmek mi alsak diyorum ama abur cubura
Yürü. Pide alırız, pide gel.
pide nerede pide?
Hadi abur cuburunu da al da.
Abur cubura gidiyoruz. Şu taraftan bir tane alacağım. Defne'ye de alayım mı?
Al. Yok. İkiniz birlikte yersiniz.
Alacağım ama olsa bir tane
Canım bir şey istemiyor mu oruçken? Al. Kardeşine de al.
Anne 3 tane alacağım. İkiyi ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim 2 tane zeytin.
Tamam Ayşegül.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi sucuk reyonuna gidiyoruz.
Sucuk. Ay anne. Ben brownie de istiyorum.
Tamam al.
Tamam.
Gel.
Sucuk reyonu.
Ta en başa. Burası şurası.
Sucuk reyonu.
O değil de şey alacağız. Bunlar değil.
Bunlar değil.
Gel. Al da gel.
Bunlar Hangisini alalım?
Gel sen.
Geliyorum. Bu arada sucuk sepetim var.
Heh, Kali kapatalım hadi şunu. Herkes bize bakıyor.
Arkadaşlar sucuğumuzu da alıp kapatıyoruz. Anne.
Sultan.
Anne bundan ne istiyorum? Bunu alayım mı?
Ha, o değil, o sosis.
Sosis ne istiyorum ben?
Gel Ayşegül'cüğüm. Sultan sucuk yok. Göremiyorum ki.
Yukarıda var.
Acılı.
Yukarılara da bakar mısın? Burada yok bence. Bunu biliyorum. Anne. Bana salam alalım mı bana?
Hoşça kal desen hadi bakalım bir. Bir hoşça kal diyelim. Evet, alırız sonra.
Görüşürüz arkadaşlar.